Herkese merhaba, Mehmet ben. Artık yeni kanalımız açıldı. Map to Miles kanalımızla sizlere daha farklı konularda, normalde öncesinde böyle yapay zeka üzerine bir içerikler üretip sunmak istiyordum açıkçası ama artık o konulardan ziyade tabii ki onunla da ilgili içerik sayfam var. MindByte Studios adında. Orada da içerik üretmeye devam edeceğim. Ama aynı esnada bundan sonrası olacak olan sürecimizde farklı yerleri birebir gezip, birebir deneyimleyip, birebir yerinde öğreneceğimiz, yani öğrenmenize de biraz vesile olmak istediğim gezi türleri olacak. Bu konularda da elimden geldiği kadar sizlere destek çıkmaya çalışacağım bilgi anlamında. Buradan ne biliyorsam aktarmaya çalışacağım diyelim. Yeni kanalımız tekrardan hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Sonuçta bu benim yönetmiş olduğum bir kanal olsa dahi bu kanalın en önemli prosedürü, en önemli noktası siz değerli izleyicilerimize önemli bilgiler aktarıp en azından faydalanabileceğiniz konular varsa bu konularda bir şeyleri aktarabilmek, bir şeyleri sizlere gösterebilmek niyetimiz, gayemiz, amacımız tamamen bu. O yüzden hepimiz için hayırlı olsun diyelim. Artık bundan sonraki yayınlayacağım videolarda tek tek görüşürüz diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.